Ankara'da geçtiğimiz hafta çöp bidonlarında ceset parçaları bulunmuştu. Polisi alarma getirdi tabii bu olay. İnceleme başladı, titizlikle incelendi ve ardından kan donduran bir hikaye çıktı. Bir cinayet hikayesi. Üstelik cinayetin maktulü dayısı tarafından öldürülen biri.
Öz yeğenini önce silahla başından vurdu. Ardından parçalara ayırdı. Ankara'daki cinayet kan dondurdu.
Cinayet Karapürçek mahallesinde yaşandı. İddialara göre dayısının yanına giden Süleyman Ökmen ondan para istedi. Vermezse Batman'da bulunan kanlılarına yerini söylemekle tehdit etti. Bu duruma sinirlenen dayı Sami Yıldız yeğenini tek kurşunla vurdu. Ardından cesedi parçaladı ve Ankara'nın dört bir tarafına bıraktı.
Polis yirmi bir Temmuz'da çöp bidonlarında bulunan ceset parçalarıyla alarma geçmişti. Ama baş kısmı yoktu. Aramalarda bir çifte ayakkabı bulundu. Cinayet büro dedektifleri kayıp ilanı verilen isimler üzerinde araştırma başlattı. Süleyman Ökmen'in eve gelmemesi üzerine şüphelenen eşi polise başvurmuştu. Ayakkabılarla eve giden ekipler kimliği bu yolla tespit etti. Teknik ve fiziki takipler yapıldı. Yapılan incelemeler sonunda bütün şüpheler dayı Sami Yıldız'ı gösteriyordu. Çünkü Süleyman Ökmen en son onun dükkanında görülmüştü.
Kafa patlamış zaten, baksana. Şişmiş.
Gözaltına alınan cani dayı çapraz sorguda çelişkili ifadeler verdi. Sonra da suçunu itiraf etti. Yeğeninin cesedinden kurtulmak için kan dolduran bir plana başvuran katil zanlısı yeğeninin kafasını bir kovaya koyup üzerine beton döktü.
Sami Yıldız katlettiği yeğeninin başını bir bataklığa attı. Ardından vücudunun diğer parçalarını da bu yol üzerinde yaklaşık üç kilometre boyunca yol kenarına bıraktı.
Dalgıç polisler o kovayı detaylı bir arama yaptıktan sonra buldu. Akıllara durgunluk veren cinayetin ardından cani dayı tutuklanarak cezaevine kondu.